Bugün A R B Coin'in analizini gerçekleştireceğiz. Daha doğrusu analizini gerçekleştirirken sizlere plan nasıl yapacağınızı da anlatmaya çalışacağım. Çünkü gördüğüm kadarıyla piyasadaki en büyük kayıpların sebebinin plan yapamamak olduğunu belirledim. O yüzden hem analizi gerçekleştireceğiz hem de planlarımızı yapmaya çalışacağız. Basitten zora doğru teknik analiz yöntemlerini kullanarak işlemlerimize başlayalım. Öncelikle trendlerle başlıyorum. Gördüğünüz gibi iki noktadan geçen bir trend çiziyorum. Bunu çizdim. Şimdi buradaki trenddeki hedefim nedir? Grafiğimizin olası buradan bu noktaya kadar gelirse bu noktada bir kar alıp sonrasında tekrardan bu noktadan sonra trendin kırılımıyla birlikte altına zarar kesimi koyarak ikinci sefer işleme dahil olmaya çalışacağım. Eğer trendim tekrar aşağıya doğru kırılırsa zarar kes olacağım. Olursa tekrar da yukarı çıkabilir. İkinci seferde de tekrardan trend kırılımıyla birlikte işleme dahil olmayı planlayacağım. Bu noktada aldığım en büyük şikayetler, yani kırılımdan sonra geldi beni stop etti. Ondan sonra yukarı doğru gitti. Evet, burada aşağıya doğru gelip seni stop edebilir. Sonrasında tekrardan yukarı doğru hareket edebilir. Bunu şu anda hiçbirimizin bilme ihtimali yok. Ama senin burada uyman gereken kural buradaki trend kırılımınla birlikte işleme dahil olmak. Bunu burada iki üç seferde yaşayabilirsin. Ama önemli olan grafiğin tam tersten dönüp buradaki dirençle karşılaşıp tekrardan aşağıya doğru yeni bir dibe doğru ilerlemesi ve buradaki zarardan seni kurtarmak buradaki amacımız. Gelelim ikinci trendimize. Şu anda haftalık zaman aralığındayız. Haftalık zaman aralığında da gördüğünüz gibi yeni trendin bir direnç olarak çalıştığını ve aşağıya doğru bir satışın gerçekleştiğini görüyoruz. Burada muhtemelen bir nokta olarak çalışmış ama çalışmayıp da yukarı doğru gidip tekrar aşağıya doğru gelip senin bir defaya mahsus bir zarar keste de karşılaşman mümkün olabilirdi burada. Şimdi burada yapacağımız işlem nedir? Yine buradaki trendin kırılımıyla birlikte bir üstteki trendimize kadar olan hedefi takip ederek buradaki karı cebimize koymak ve sonrasında karı cebimize koyduktan sonra tekrardan ikinci işlem planımızla oyuna dahil olmak. Şimdi birinci plan bölgemiz burası, ikinci plan bölgemiz burası. Bakalım başka grafiğimizde neler yakalamaya çalışacağız teknik analiz yöntemlerini kullanarak. Şu anda haftalık zaman aralığındayız. Diğer zaman aralıklarında da analizlerimize eklemeler yapacağız. Şimdi öncelikle şu dipten başlayalım. Şu dip seviyesini gördüğünüz gibi bizim için tekrardan bir destek noktası olarak çalışmasını bekleyeceğiz. Nedir destek noktası olarak çalışmasını beklediğimiz? Yani buraya gelirse buradan bir alım gerçekleştireceğiz mevcut trende kadar. Altına da zarar kesimizi koyacağız. Ola ki yeni diplerin gelmesine karşı zarar da oyundan kalmamak için. O zaman ne olacak? Buradaki çizmiş olduğumuz trendimiz kırılırsa tekrardan yeni oyun planının oyuna dahil olacağız. Ve üçüncü oyun planımızda oyunda kalmaya devam edeceğiz. Bu arada da FOMO ile mücadele etme yöntemini de öğrenmiş olduk.
Peki grafiğimizde başka çalışması muhtemel noktalar nereleri? Bir de onları belirlemeye çalışalım. Özellikle şu bölgede gördüğünüz gibi daha önce birkaç sefer daha temas gerçekleştirmiş. Farklı bir renkle belirleyelim burayı. Burayı da kırmızıyla belirledim. Bu bölgemizin iyi bir direnç olarak karşılaşması muhtemel. Yaklaşık olarak sıfır elli bandı. Yani sıfır elli bandına geldiğimiz zaman buradaki planımızda bir güncelleme gerçekleştireceğiz. Burada bir kar al yaptıktan sonra tekrardan işleme dahil olarak yukarıdaki hedeflerimizi de belirlemeye çalışacağız. Şimdi elimizde iki tane trendimiz, bir destek ve bir direnç bölgemiz var haftalık zaman aralığında. Bunları çoğaltabilir miyiz? Grafiğimizde yukarı doğru hareketler sürdürdükçe tabii ki güncellemeye devam edeceğiz. Yine şu noktada baktığımız zaman bizim için gerçekleşmesi muhtemel iyi bir direnç bölgesi. Fiyat olarak da burası yaklaşık altmış sekiz bölgelerine geliyor. Yine bu bölgelerin de kırılmasıyla birlikte bir sonraki direnç noktamız, hedefimiz neresi olacak? Yaklaşık bir yirmi beş bantları bizim için tekrardan direnç bölgesi olarak çalışmasını bekleyeceğimiz bölgeler. Hatta gördüğünüz gibi şöyle uzattığımız zaman da bayağı bir bölgede çalıştığını görüyoruz. Aslında bizim sizlere anlatmak istediğimiz, yani analistlerin size anlatmak istedikleri bu noktaya geldiğinde satacağın ve tekrardan bu noktanın kırılmasıyla birlikte yeni planla yeni direnç noktasına doğru oyunda kalacağın. Eğer ki bu noktaya geldin, sattıktan sonra grafikte aşağıya doğru dönüşler gerçekleşiyorsa bundan sonrakinde de destek noktalarını belirleyerek tekrardan oyuna girmek için diğer bir planı devreye sokacağız. Tekrardan gördüğünüz gibi bu bölgemizin de iyi bir direnç bölgesi olarak çalışmasını bekleyeceğiz. O bölgemizde yaklaşık iki nokta otuz bölgeleri, bu noktalara geldiğinde de bu noktalardan kar almayı düşüneceğiz. Bu şimdi bizim haftalık zaman aralığındaki senaryomuzdu. Bu senaryomuzu yine grafiğimizin şu sol tarafında nesnelerin ağacı bölümüne bir grup klasörü açarak buraya haftalık olarak yazıp kaydedeceğiz. Çünkü şimdi günlük çalışmamızı da yapıp onu da burada birleştireceğiz ve mümkün olduğu kadar da grafiğimizdeki kalabalığı azaltmaya çalışacağız. Zaman aralığımı günlüğe alıyorum. Haftalıkta çizmiş olduğum çizimlerimi de tekrardan buraya açtım. Ama tabii şimdi zaman küçüldükçe buradaki yapacağımız çalışma bölgesini de küçülteceğiz. Özellikle bizim odaklanacağımız bölge günlük zaman aralığında şu bölgeye biraz daha ağırlık vereceğiz. Çünkü bu bölgenin kırılmasıyla birlikte zaten büyük zaman aralığında planımız olduğu için önemli olan bu bölgeyi aşmak olacak bizim için.
Zaten görüyorsunuz haftalıkta çizmiş olduğumuz sarı trendimizi yine kullanmaya devam edeceğiz. Burada tabii farklı olarak tekrardan direnç ve destek bölgelerimizi ortaya çıkaralım. Şu anda gördüğünüz gibi destek noktasından bir tepki aldığını görüyoruz. Yaklaşık sıfır otuz bölgeleri burası. Bu bölgenin kırılmasıyla birlikte de aşağıda tekrardan hangi bölgeler destek olarak çalışabilir onları belirlemeye çalışalım. Yine hemen günlük zaman aralığımızda bir alt bölgedeki yirmi sekiz bandının da ikinci bir destek bölgesi olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Tabii ne demek istedim burada? Yine onu da açıklayayım. Yani bu bölgeden bir tepki alışınla üstteki trendine kadar işlemde kalabiliriz. Yine trend kırılımıyla birlikte bir sonraki direnç noktamıza kadar olan hedef planımızı, oyun planımızı devreye sokabiliriz. Yine buranın kırılmasıyla birlikte yine bu noktadan gelecek olan hareketle yine buradaki destek noktamıza kadar olan aralıktaki çalışmamızı planlayabiliriz. Yine bu noktanın kırılmasıyla bir sonraki hedefine olan planımızı gerçekleştirmeyi planlayacağız. Burada daha farklı neler yapabiliriz? Burada gördüğünüz gibi yukarı doğru aslında bir trendimizin olduğunu görüyoruz. Yükselen bir günlük zaman aralığında, fakat şu anda aşağıya doğru kırıldığını görüyoruz. Peki burada başka ne yapabiliriz analizimizi güncellemek için? Tabii ki yine bu noktadan aşağıya doğru trendimiz kırıldığı için tekrardan aşağıya doğru düşen bir trend çizerek bu trendin kırılımıyla yine bu destek bölgelerindeki tepkilerle birlikte tekrardan işleme girebiliriz. Yani aslında burada anlattığım çok basit bir konu ama temel mantık olarak eğer ki para kazanmak istiyorsanız buradaki konunun aslında teknik analiz değil plan yapma olduğunu siz de farkına varacaksınız. Yani trendler kırıldığı zaman oyuna girip altına zarar keslerinizi koyacaksınız. Eğer ki yukarı gidecekse zaten gidecek. Bir sonraki hedefinde karını alacaksın. Eğer ki buradan da yukarı gidecekse o zaman tekrardan burada oyuna girmek için al emrini vereceksin. Altına da zarar kesini koyacaksın. Bir sonraki hedefimiz de yeni bölgemiz, direnç bölgemiz. Arbitrum'da günlük zaman aralığında da gördüğünüz gibi basit şekilde iki tane destek bölgesi belirledik işleme girmek için ve de yeni bir tane düşen trendimizi çizdik. Yine o trendin kırılımıyla birlikte işleme girmeyi planlıyoruz. Bu şekilde günlük zaman aralığında da bir plan stratejisi oluşturduk. Şimdi dört saatliğe geçiyorum.
Şimdi dört saatlik zaman aralığına geldiğimiz zaman az önceki analizimizde buradaki bölge üzerinde çalışmışken şimdi dört saatlik zaman aralığımızda artık şu dipten sonraki bölge bizim için daha kritik bölge olacak. Ağırlıklı olarak çalışma ve analizlerimizi bu bölgede gerçekleştireceğiz. Günlükteki çizdiğimiz şu anda gördüğünüz destek dereceleri evet başarılı, onları kullanabiliriz. Fakat buranın da kırılımıyla birlikte şu bölgedeki tekrardan destek bölgemizin çalışmasını bekleyebiliriz. Yaklaşık sıfır yedi yirmi yedi bantları o bölgelerde. Bu bölgeye geldiği zaman tekrardan bir alım yapabiliriz. Şu anda tamamen takip etmemiz gereken şuradaki kırmızı trendimizin yukarı doğru kırılmasıyla birlikte işleme dahil olmak. Yine konuyu biraz daha basitleştireyim ben. Gördüğünüz gibi şu anda şuradaki desteğimiz birinci sefer çalışmış. Yapımız ikinci sefer geliyor. Buradan bir işlem planıyla buradaki destek kırılımına kadar işlemde kalabiliriz. Burada bir kar alla birlikte eğer ki kırılım gelirse tekrardan emir vererek bir üstteki hedef bölgesini hedefleyebiliriz. Fakat bu bölgemizin eğer ki çalışmazsa bu ne demek? Bu bölgede biz zarar kesle işlemimizi kapatacağız. Tekrardan aşağıdaki destek bölgemizden bir alım işlemi deneyeceğiz. O bölgemizde kırıldı. İkinci bir zarar keste uğrayabiliriz ve tekrardan aşağıdaki üçüncü bölgemizden işleme girip oyunda kalmayı deneyebiliriz. Buradaki olacağımız stoplar yaklaşık sıfır otuz sıfır elli aralığında olacaktır. Mümkünse daha da düşürmeye çalışabilirsiniz. Yani şu şekilde bir ölçelim, yüzde kaç yapıyor. Şöyle baktığımız zaman şuradaki yüzde on sekiz zarardan kurtulmak için yüzde elli elli üç tane işleme giriş işlemi denesek yüzde bir buçuk zararla işlemden çıkacağız. Geriye yüzde on altı buçuk para cebimizde kalmış olacak. Bu şekilde de kar hedeflerimizi yükseltip zararlarımızı minimize etmiş olacağız. Bir de analizimize Elliott dalgalarını ekleyelim. Elliott dalgalarıyla bir analiz gerçekleştirelim. Öncelikle şu şekilde en son gerçekleşmiş olduğu günlük zaman aralığındaki dibimizi belirledik. Elliott dalgalarındaki de analizimiz ve işlem planlamamız bu şekilde oluyor. Şurayı gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört ve uzayan bir beşinci dalgayla bir büyük yapıdaki birinci dalgayı tamamladığını düşünürsek şu anda yapımızdaki aslında gerçekleşen yapının şu şekilde bir, üç, dört, beşte yukarı doğru yükselmesi planını gerçekleştirebiliriz. Elliott'la da yapacağımız planda neyi hedefleyeceğiz? Eğer ki burası bir ve burası da bir ikinci dalgaysa baktığımız zaman sıfırı kırmamış, muhtemelen bir ikinci dalga olduğunu söyleyebiliriz. Ve onun üzerine de planlarımızı gerçekleştirebiliriz. Bizim burada bekleyeceğimiz hedef aralığı ne olacak?
Yine sıfır, bir ve ikinci dalgadan çizmiş olduğumuz Fibonacci aralıklarına baktığımız zaman şu şekilde bir üçüncü dalga hedefi olan bir altı yüz on sekiz iki ve tabii ki yukarı katları da var. Ama öncelikli olarak bizim beklediğimiz hedef bölgesi burası. Bu bölgeye geldiği zaman yine buradaki hareketlerimize bakacağız. Yapıda bir diagonal yapı, yani bir üçgenleşme, sağa doğru bir yataylaşma, bir güç kaybı gerçekleşiyorsa muhtemelen üçüncü dalganın bitiş bölgesine gelmiş olabiliriz. Bir kar alıp oyundan çıkıp tekrardan dördüncü dalga düzeltmesinin gerçekleşmesiyle o bölgeden işleme dahil olmayı planlayabiliriz. Şimdi bu bölgedeki kritik noktaları belirleyeceğiz ki zarar kes noktalarımızı oluşturalım. Gördüğünüz gibi büyük zaman aralığında eğer ki burası bir ve burası da iki ise o zaman bizim zarar kes için yeni noktamız sıfır yirmi beş olacak. Sarıyla gösteriyorum o bölgeyi. Peki burada ne bekliyoruz? Buradaki yine yapımız içerisinde de tekrardan kendi içerisinde bir, iki, üç, dört, beşte yukarı doğru hareketleri gerçekleştirmesini bekleyeceğiz. Günlük zaman aralığındayız. Eğer ki yukarı doğru hedefler gerçekleşecekse ve bizim de buradaki sayımımız doğru ve gerçekleşecek bir şekilde ise oyunda kalmaya devam edeceğiz. Ola ki şu bölgeden işleme girdiğimiz zaman şuradaki zarar bölgemize bakarsak yaklaşık yüzde yirmilik bir düşüş görüyoruz. Tabi o da bizim işleme dahil olmamız için iyi bir bölge değil. Diğer bir kurala geldiğimiz zaman eğer ki buradaki bölgemiz bir, iki, üç, dört ile diagonal bir yapıyla büyük üçüncü dalganın ilk birinci dalgasını verecekse o zaman Elliott dalgalarının bize vermiş olduğu diğer bir kural da şuradaki gördüğünüz ikinci dalga noktasını dördüncü dalganın kıramayışı olacak. Yani buradaki dördüncü dalgamız eğer ki dördüncü dalgaysa gelip buradaki ikinci dalga dibi olan sıfır yirmi dokuzu kırmaması gerekecek. Bu da bizim için yeni bir zarar kes noktası oluşmuş olacak. Bu noktadan da eğer ki işleme dahil olursak baktığımız zaman da yaklaşık yüzde sekizlik zarar kes var. Yine bu da bizim için yüksek bir rakam. Doğru, yukarıda çizdiğimiz hedef belki sizin için büyük bir hedef gibi gelecek. Ama bu sadece bir olasılık. Eğer ki biz bu işlemi yakalarsak yaklaşık iki x'lik bir karı cebimize koymuş olacağız. Ama tabii ki eğer ki bu sayım gerçekleşirse. Başka ne yapabiliriz? Yine bu bölgemizi bir küçük zaman aralığında analiz ederek kendimize işleme dair giriş noktaları yakalamaya çalışabiliriz. Şimdi az önceki analizimizde buranın bir, buranın iki olduğunu söylemiştik. Ve şurada üçüncü dalgayla bir tepe verdiğini, şu anda dördüncü dalganın içerisinde olduğunu düşünüyorduk. Dördüncü dalgalar karmaşık düzeltmeler de olabiliyor genelde. Ama şöyle baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beşte şurada bir A dalgası, sonrasında B, B ve şu anda bir C'ye doğru giden basit bir zikzak düzeltme gibi bir hareketin gerçekleşme ihtimali muhtemel olacaktır. O zaman da ne yapabiliriz? Hemen buradan Fibonacci'mizden yararlanabiliriz.
şu şekilde A, B ve C noktasına çizmiş olduğumuz Fibonacci ile gerçekleşmesi muhtemel hedeflerini belirlemeye çalışabiliriz. Öncelikle zikzaklarda beklediğimiz e, birebir düzeltme aralığıdır. Onun da şu anda sıfır yirmi dokuz bölgesinden geçtiğini görüyoruz. Yani bu noktalara kadar biraz daha düşüşün gerçekleşmesiyle birlikte buradan işleme dahil olabiliriz. O zaman da zarar kes noktamızın yaklaşık yüzde birlere düştüğünü görebiliriz. Tabii bunu daha da zaman aralığımızı küçülterek buradaki zarar kesimizi sıfır otuz, sıfır yirmi, sıfır onlara kadar da düşürmemiz mümkün olacak. Bu şekilde analiz ve işlem planlarımızı takip ederek kar almaya, kârda kalmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.